Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? 50 abone özel şey yapıyoruz. 50 abone özel video çekiyoruz. 50 abone aşırı çok istiyordum. Teşekkürler, yani sizin sayenizde oldu. Size teşekkür etmezsem olmaz. Size aşırı çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. 60 abone olunca video çekmeyeceğim çünkü artık 60'sa 70 abone de çıkacağım. Çünkü artık biraz daha fazla abone almaya başladık. Size de aşırı çok teşekkür ediyorum. Az önce dediğim gibi. Şimdi hemen biraz görev yapalım. Normal video gibi oldu diyeceksiniz ama hayır. Pek de öyle olmayacak. Çünkü 3 tur atıp bırakacağız. Neden söyleyeyim mi? Çünkü size göz açma kapama videosunu bir sonraki video, yani devamlı olacak videolar. Bunda sadece tur maç yapacağız. Yani tüm video boyunca maç yapacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Ama 50 artı abone diğer ikincisini çektiğimde Allah gidin gidin gidin. Allah. Ultisini boşa kullandı ki bu. Allah. Gidin. Tim alalım bir. Tim olmayı kabul ediyor mu? Ya ben neden girdim ki? Doğru, ben neden girdim ki? Ben neden girdim? Ben neden girdim ki? Doğru. Ben de hata. Savaş topu oynayalım. En azından kazanma ihtimali. Çok, çünkü şu anda rahat rahat oynayamıyorum. Rahat rahat oynayacağım bir yer yok. Uzun zamandır Brawl Stars oynamayınca bir süre Brawl Stars çekmedim. Bir iki ay falan. Hatta 2 ay bile az oldu. 5 veya 6 Bu sefer de aşırı fazla oldu. 3-2 ay falan çekemedim Brawl Stars.
Çünkü Brawl Stars'ın izleneceğini pek düşünmüyorum. Böyle öğretici videolar yaparsam daha çok izlenir diye düşünüyorum. O yüzden Gacha Tuber'da çok var bu aralarda. Gacha Tuber'la daha yeni başlayanlar için yani bilgili videolar bence gayet güzel oluyor. O yüzden de öyle yardımcı videolar çekiyorum. Yani normal eğlenceliler çok pek işe yaramıyor. Öğretici değiller çünkü hiçbir şey öğretmiyor. Sadece izliyorsun, eğleniyorsun. Bu kadar basit bir şey yani. Eğleniyorsun, bitiyor. 10 dakika, 11 dakika falan video yapabiliyorsun ancak benim bildiğime göre. Ben çünkü